Herkese merhaba, ben Caelia. Yeni bir seriye hoş geldiniz. Bugün bu videoda size sorduğum yeni serimiz ne olsun? Çoğunluk oceanblock dedi ve ben de bu seriyi başlattım. Hayırlı ve uğurlu olsun. <clears throat> İlginç bir map yapmış adam. bir nokta dörde göre. Ee, bir kitap var, içinde kurallar ve kurallar var sadece. Bir de birkaç bir şeyler diyor adam. Onlara bir göz atalım kısa bir kısa. Ee, bütün challenge'lar yapabilirsin diyor. Eğer fail olursan restart atacaksın zaten diyor. Bunu biliyorum diyor. Ben de zaten öyle yaptım. Gerçekten zor bir map. Ee, oynadım iki üç kere, yapamadım, sildim. Yani yeniden başladım. En sonunda bir videoya bakayım dedim nasıl yapıyor diye adamlar. Yani İlk bir beş dakikasını falan izledim. Anladım zaten. Ee, ne diyor? Test ettim map'i diyor. Bütün her şeyi yapabilirsin diyor. Cobblestone da dahil diyor. Eğer yardıma ihtiyacın olursa forumu ziyaret et diyor. Uyu diyor. Hani okyanusun ortasındayız ya. Yoksa ölünce şey olur. Ben uyudum zaten bir kere. Hmm. Falan filan. Burada da challenge'lar yazıyor. Güzel bir kitap olmuş esasında. Tamamdır. Şimdi başlayalım. Villager'larımız da var. Bunlarla ilgili challenge'lar var. Onları yapacağız. Allah. Bu arada altta madenler var. Coal, diamond ve en önemli madenlerden <laughs> lapis lazuli var. Artık ne yapacaksak onunla. Tamam. Gitme. Gel geri. Özür dilerim. Şöyle hoplatayım yukarı. Çık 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 çık. Heh, aferin. Sana ihtiyacım olacak. Aa siktir. Yalan gitti odun ya.
Tamamdır. Sapling düşürürsek güzel olacak. Tamamdır. Bu map'te arkadaşlar cobblestone'umuz yok. Fakat gördüğünüz gibi oyundaki dört çeşit ağaç da mevcut burada. E, cobblestone yerine, e, tahtalarla hani bir şey yapmaya çalışacağız. Cobblestone'da herhalde bulacağız ileride. Nether'a falan gitmemizi söylüyor. Tamam. Senden de bir sapling düşsün. Dört tür ağaca da ihtiyacımız var. Challenge'lar için tabii ki. Ha, orada var. Tamamdır. Başka düşmedi mi ya? Orada. Orada buldum. Hop, tuttum ben. Şimdi bir crafting table yapalım. Bir tane de chest yapalım. Ops. Hayır, hayır, hayır. Hıh. Şimdi kürek yapayım bir tane. Kazıya başlayayım. Tam yetti be. Haha. Haha. Şunu alalım şuradan. Bir çık sen şuradan. Tamam, neyse. Mantarları alalım. Tamam. Bir tane dördü yeşil bırakacağım. <laughs> Skyblock'taki hataya düşmeyeceğim bu sefer.
Bu bunu da buraya koymuş. Yatağı başka yere koyarız. Aha, Nether çıktı la buradan. Ben de öyle mal mal kazıyorum. Hiç dikkat etmedim ha. Şeyler de var. <laughs> Ender Dragon'ı keseriz artık. <laughs> Survival'da yapamadığımızı burada yapacağız. Tam hazırlamış şeklinde zaten. Güzel. Öbür köylü nerede? Boğuldu mu? Neredesin lan? Beyazlı vardı bir tane. Ulan ya. Gitmiş herif. Of ya. Nasıl boğuldu mu yoksa? Allah Allah. Ne kadar uzaklaşabilir ki? <laughs> Neyse. Şimdi. Hmm, şu ağacı da keselim. İlle bir aksaklık oluyor. Aldım. Hadi sen de düşür. Hop, tuttum be, tuttum. Ne diyordum ben? İlla bir aksilik olacak. Ee, villager'lara mekan yap falan diyordu hani çiftleştirmek için. Kapı falan koyuluyor ya. Şimdi bir tane villager'ımız var. İlla bir bokluk çıkıyor. <laughs> Evet. Ağaç büyümüş. Güzel.
Bu da düştü. Neyse artık. Şimdi ne yapacağız? Toprak lazım bize. Toprağı harcamayacağım. Ha. Bunları bir çevirelim. Şimdi kömürlerden başlayalım. An boğuluyorum. Sakin. Oh. Bu su niye kaldı burada? <laughs> Hemen. Tamamdır. Şimdi şu kumu alalım. Şunu alalım. Kömürümüzü kazalım. Bir tane torç yapayım. Bu ağaç. Şunu da keselim. Eyvah, bunun yaprağı az. İnşallah sapling düşürebilirim. Yine gitti odun. Yine gitti odun ya. Tut, tuttum. Evet. İyiyiz. Tamam, bir tane aldık en azından. Kurtuldum.
Kömürü aldık. Şimdi biraz daha kapatalım. Ah. Hah, taktiği buldum. Böyle yapacağız. Sonra her yeri kazacağım. Tamamdır. Allah ne verdiyse gir. Bunu sakın almayalım. Evet. Şunu al. Orası kalmış. Tamamdır. Güzel. Koy bunları. Kolları kaz. Hayır. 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 Gitti mi? Hayır. Derinliklere gitti kol. Ben de boğulacağım burada şimdi. Ah. O zaman nasıl yapacağız? Şöyle. Hah. Bir tane kolumuz gitti ama olsun. Hayır. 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 Dur şimdi ne yapacağım? Nasıl gireceğim oraya? Workbench al. Oh. Pumpkin de alalım. Tamamdır. Ya siktir. Amına koyayım ya. Of. Uyuz oldum bak ya. Dikkat etmiyorum hiç. Bokuna gitti kollar. Tuş takılmış.
E, burası açık. Şöyle yapacağız o zaman. İyi ki kontrol ettim. Bu da sağlam da değilmiş. Evet, ağacımız büyüdü. Çok güzel. Elma. Ops, tuttum. Gebermeyeceğim. Oh. Şimdi bu kolları güvene, güvenceye alalım. Tık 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 tık. Diamondları nasıl kalacağız acaba? Tamamdır. Adamımızı, malzemeleri topladık. Güvenceye aldık. O zaman bu bölümü böyle bitiriyorum arkadaşlar. Eğer devamının gelmesini isterseniz yorumlarda belirtin. Ee, on, on like'tan sonra, on tane beğeniden sonra yeni bölüm gelecek. Eğer koyduğum gü-, koyduğum gibi on beğeni gelse bile ikinci bölüme hemen koyarım. Onun için yeni bölüm bekleyenler on like'tan sonra gelecek ikinci bölüm, haberiniz olsun.
Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.